Bugün bugün ne yapıyoruz? Ben bilmiyorum. Çınar'la ilk defa P U B G P U B G videosu geliyor. Alkış alalım. Yeter yeter yeter. Yeter. Devam ediyoruz. Challenge yapacağız. Challenge. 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 Challenge'ımız bugün. Sözü unuttum. Şimdi challenge, ölürsek kaybediyoruz. Yani video bitiyor. Şimdi giriyoruz P U B G'mize. Şimdi ben prova için girdim. Çınar için, Çınar için, Çınar için, Çınar için, Çınar için, Çınar için.
Kapımızda zombiler var arkadaşlar.
Ya. yüz on iki arabacıyım.
Arkadaşlar ufak bir gülmeden sonra <laughs> başlıyor.
Arkadaşlar ufak sıkıntı. Bunlar olur ya. Biz de hepimiz aynıyız. İçilik yapmayın. Hepimiz aynıyız. İçilik yapmayın. İnşallah oynayacağız Çınar'la birlikte. Şimdi giriyoruz.
Kapımızda zombiler oldu ya.
Ya. Evet arkadaşlar, kardeşim sesleniyor. Bir videoda da kardeşim olmaz. Açmayacağız. Kilitledik sinirini bozduğu için.
Arkadaşlar video kötü olursa lütfen bize suç atmayın. Silip tekrar çekeceğiz bugün. Değil mi Aras?
Çekmeyeceğiz arkadaşlar. Hepimiz aynıyız. İçilik yapmayın diyeceğiz.
Hadi.
Çınar'ınki başladı şu an.
Benim iPhone on beş dedik. Arkadaşlar şimdi oyuna girdiğimizde adamlar bizi bekliyor olacak.
Ar- Hiç bilmiyordu. Arkadaşlar bir Çınar'a bakar mısınız? Bir dur Çınar yerinde. Çınar dur yerinde.
Bomba atacak arkadaş.
He, bomba, yemin ederim değil bomba.
Ne alaka?
Elma elma.
Yeni bomba çıkmış.
Elmaya bomba diyor ya.
Arkadaşlar.
Yok İzmir'deki bomba.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bok gibi oluyor. Şu an bok gibi geçiyor.
Ya.
Bizim yapacağımız bir şey yok. Bu saçma salak P U B G'de de oynuyoruz.
Çınar arka planda kesinlikle dövmüyorum arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bir susmuyor. Aa. <laughs>
Çınar.
Arkadaşlar. Ya. Artık tutacağım mı Çınar?
Kabul et. Kabul etmiş. Arkadaşlar.
Gatke'ye ekleyeceğiz. Kadın sarmaşık kaplaması.
Arkadaşlar.
Çince söylüyorum.
Berrak geçtiğim için oyunda. Yani <laughs> ya.
Arkadaşlar bu böyle. Otizmli.
Arkadaşlar onun hastalığı var, kanser.
Yalan söylüyor arkadaşlar. <laughs> Kes, kesinlikle yok. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bize abone verin.
on tane.
Evet. yetmiş yedi olamadık. Bak yüz olayım. Havalara uçacağım ya.
yüz olsun, ben ona geleceğim, parti yapacağım.
Evet videosunu videosunu da çekeceğiz.
Konfetleri patlatacağım. Yemin ederiz. İzleyicilerimiz bize güveniyorsa. Gel bakayım yanıma.
Arkadaşlar matematik sıfır bir şekilde P U B G oynuyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar adam var, silahsızım.
Benim de. Bu kim?
Aa Çınar ölüyor. Aa ben de ölüyorum. Sen kimsin? Sen kimsin? Aa, aa bıçakladım.
Ben öldüm.
Arkadaşlar bıçakladım, tamam.
Ben öldüm.
Ne yapabilirim? Bıçakladım arkadaşlar. Bunu nasıl başardım?
Please recall me.
Arkadaşlar beni çağırın.
Video bitti arkadaşlar.
Arkadaş.
Evet bitti arkadaşlar maalesef. Ama bir, ya bir dakika bile almaz. Şimdi Brawl Stars'ını çözemedi. Evet Brawl Stars yükleyecek tabii.
Benim Brawl Stars'ım yok. Hayır.
Annemizin anne. O zaman otobüs oyunu gelecek. Hadi bay bay.